Kişisel temizliğimiz için neler yapacağımızı biliyor musunuz? Ellerimizi sık sık su ve sabunla en az 20 saniye süreyle yıkamalıyız. Mesela yemek yemeden önce ve yedikten sonra, tuvaletten çıktıktan sonra, diş, ağız ve yüz temizliğinden önce, öksürdükten ve hapşırdıktan sonra, çöplere veya bozulmuş gıdalara dokunduktan sonra. Bulunduğumuz ortamı sık sık havalandırmalıyız. Ellerimizle gözümüze, ağzımıza ve burnumuza dokunmamalıyız. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temastan kaçınmalıyız. Öksürme ve hapşırma sırasında tek kullanımlık kağıt mendil kullanılmalı. Yoksa dirseğimizin iç kısmını kullanmalıyız. Kişisel eşyalarımızı kimseyle ortak kullanmamalıyız. Geç yatmamalı, zinde olmak için uykumuzu tam almalıyız. Bol bol sıvı tüketmeli, sağlıklı beslenmeye dikkat etmeliyiz. Sağlığını koru, dünyayı koru.